Herkese tekrardan merhaba. Python for Hackers serisinin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Ee, bu videoda değişkenlere bakacağız. Değişkenlere bakacağız. Direkt başlayalım. Şöyle geçen videoda hatırlarsanız ekrana nasıl yazı yazdırıyorduk? İlk ona bir bakalım. Print ile ekrana hatırlarsanız yazı yazdırabiliyorduk. Python for Hackers ikinci video diye yazdıralım. Çalıştıralım isterseniz bir. Bakın. Şuraya yazdı gördüğünüz gibi. Ekrana yazdırma böyleydi. Yorum satırı nasıl olduğunu gösterelim. Bakın zaten şurada yorum satırını almışım. Şu işaret ile tam hashtag işareti mi oluyor? Tam adını bilmiyorum da. Şu işaretle yorum satırı oluşturabiliriz. Onun dışında üç tırnak işareti açıp yine üç tırnak işaretiyle kapatırsak birden fazla satırı da yorum satırı içine alabiliriz. Şu hashtag ile tek satırlar içinde mesela burada print yazdık örneğin. Bunun açıklaması için şuraya bir yorum satırı yazıyoruz. Ekrana yazdırmaya işlemi görür. Bakın şöyle bir yorum satırımızı ekledik. Bunu e, programlama dili derlerken bunu görmüyor. Sadece biz görüyoruz. Onun işine gelen bu taraf. Şu işareti gördüğü için bundan sonrasına bakmayacak. Bunu sadece biz göreceğiz. Buraya yorumlarımızı ya da notlarımızı yazabiliriz bu şekilde. Birden fazla satır var ise şöyle şurada zaten var. üç tırnak işaretiyle şöyle yorum satırı diyerek böyle de yine bir yorum satırı mı yazalım? Yorum satırı. Bu şekilde yorum satırı oluşturabilirsiniz. Şimdi değişkenlere geçelim. Değişkenler matematik dersinden de bildiğiniz gibi değişken atama, yani bir e, değere biz bir görev veriyoruz. Nasıl diyeyim yani? Şöyle göstersem daha iyi olur. Örnek olarak telefon diyelim. Telefon diye bir değişken açtık ve adın içine ne dedik? Örneğin telefonunuz hangi marka olsun? iPhone. Bakın telefonun adındaki e, değişkenimize iPhone değerini verdik. Artık telefonu her çağırdığımızda iPhone'u çağırmış olacağız. Bunu buna atadık. Artık telefonun içinde iPhone var. Yani telefon deyince aklınıza iPhone gelecek. Programlama diline de telefon dediğinde aklına iPhone geliyor. Örnek olarak sizin telefonunuz iPhone'sa siz telefon diye düşündüğünüzde aklınıza iPhone'unuz gelecek. Bu da aynı mantık. Karışmamıştır umarım. Ee, gözünüz kork gözünüz korkmasın. Bunlar basit şeyler. Daha da kavrarsınız biraz örneklerle. Eğer anlamadıysanız aşağıda belirtirseniz dikkat ederim. Ee, bunun dışında değişkenler örnek olarak yine bir değişken atayalım. Kat sayısı diyelim.
Binamızın kat sayısını girelim. Şöyle bir şey dedim. Bakın kat sayısına dokuz değeri atandı. İşte değişken atama bu şekilde olur. Peki şu verdiğimiz değişken adlarını hangi kurallı? Bunun da bir kuralları var. Bunların da kurallarını hatırlayalım. İlk olarak geçen videoda da bahsetmiştim zaten. Onun üzerinden gidelim. Örneğin şurada kat sayısı telefon yazdım ya bakın. Şu şekilde bir telefon yazsaydım aynı şey olarak görmeyecekti bunları. Çünkü bunlar farklı şeyler. Büyük küçük harf uyumu var. Ee, şey e, büyük küçük harfe duyarlı Python. Şurada büyük T yazdığım için bunu farklı bir şey olarak görecek. Şu telefonu farklı bir şey olarak görecek. Şimdi e, değişkene isim atama kuralları var. Bakın şurada da yazmışım. Değişkene sayı ile başlamaz değişken. Şöyle iki telefon diyelim. iki telefon diyelim. Bakın zaten hata verdi. Bakın şöyle bir atama yaptığımızda bakın hatayı aldık. Bir sayı ile başlamaz değişken adları. E, ikinci olarak şu şekilde e, zaten şurada yazmışım bakın. Değişken adı sadece harfler, sayılar, alt çizgiler içerebilir. Yani şunlar. A'dan Z'ye, sıfırdan dokuza, tabi sayılar başta olmuyordu. sıfır ile dokuzu onun dışında istediğimiz yere koyabiliriz. Ve alt çizgiler şunlar olabilir. Birkaç örnekle göstereyim size. Bakın şu alt çizgi dedim. Bu olabilir fakat şu olamaz. Şu yanlış. Şu, şunu kullanamayız. Tire işaretini kullanamayız. Birkaç örnekle yapalım. Mesela araba diye değişken oluşturalım. Buna ne diyelim? Volkswagen diyelim. Herhalde yanlış yazdım da. Wolf. Neyse. Önemli değil o. Ee, araba diye bir değişken atayabiliriz şu şekil. Onun dışında bakın şurada gösterdiğim gibi alt tarafa bir alt çizgi ile örneğin benim adım şu şekilde araya bu işareti koyarak, alt çizgi işaretini koyarak şuraya da bir değişken adı verebiliriz. Büyük harflerle de aynı şekilde bütün harfleri büyük yazarak da yazabiliriz. Yine sorun olmaz. Sayıları mesela benim adım iki diyelim. Benim benim adımı şöyle de yazabilirim. Benim adım iki eşittir Bakın sayıları şu şekilde kullanabiliriz. Sayılar başta olursa hata alırız. Ee, farklı olarak ne gösterebilirim? Dediğim gibi şu işaret bize yine hata verecektir. Görmeniz için my name diyeyim bu sefer. Deneme. Bakın hata aldık. Şu şekilde olmaz. Arasında boşluk da olmaz. Şu şekilde yazarsanız yine hata alırsınız. Bunu programlama dili iki ayrı şey olarak okuyor. Birleşik yazmamız programlama dilinin anlaması açısından önemli. Zaten hata verecektir. Şimdi değişken atamalar bu şekilde, at, değişken isimlerine bu şekilde e, dikkat etmeniz gerekiyor. İlk sayı iki sayıyla başlamaz. Şunlar bulunabilir içinde. Şimdi gelelim aynı satır içinde birden çok değişkene birçok değer atama. E, şurada biz gördüğünüz gibi değer atadık. Mesela arabaya şu değeri atadık, Volkswagen'i. Bunu da yanlış yazdım büyük ihtimal ama benim adıma şöyle bu şekilde değeri atadık. Şuraya örnek olması için gerçi gerek yok, şurada gösterelim. Mesela geldik. Araba bir dedik. Daha sonra araba iki dedik. Aralarına virgül koyarak. Daha sonra araba üç dedik. Ve eşittir işaretini koyduktan sonra şuraya ekleyeceğimiz, ilk ekleyeceğimiz araba bir değişkenine atanacak. İkinci ekleyeceğimiz araba ikiye, üçüncü ekleyeceğimiz ise araba üçe. Şöyle tekrar Volkswagen, yanlış yazdım büyük ihtimalle. Yine virgülü koyuyoruz. Açtık. Araba iki için Golf diyelim. Tekrar virgül. Ve son olarak Togg diyelim. Bu üçünü yazdık. Şimdi bunları yazdıralım. Bakın. Göreceksiniz zaten. İlk Volkswagen değerini verdiğimiz için burada da ilk olan ilk olana atandı. Daha sonra ikinci olan ikinci olana atandı. Üçüncü olan üçüncü olana atandı. Yazdıralım bunları. Araba bir dedik. Tek tek yazmak yerine şöyle kopyalayıp yapıştırıp şuradan son rakamlarını değiştirebiliriz. Evet, değerleri şimdi ekrana yazılması için şöyle şu şekilde başlatalım. Bakın araba biri yazdırdık ilk olarak. Şunu bir yorum satırına alayım. Yorum satırını nasıl alıyorduk? Tek satır olduğu için şöyle yorum satırını aldım şu an. Artık şurada yazıyordu az önce. Yazmayacak. Başlatıyorum. Bakın. Önce bir clear yapalım da. Tekrar başlatayım. Evet. Araba bir. İlk araba biri yazdırdı. Bakın Volkswagen'i yazdırdı. Volkswagen araba bire atandı. Aynı şekilde Golf ve Togg diye yazdırdı. Şu şekilde de yapabiliriz. Örneğin X, Y, Z dedik.
Bu yukarıdakinin aynısı örnek oldu, pardon. Şu şekilde bakın. X'e Y'ye eşitliyoruz. Y'yi de Z'ye eşitliyoruz. Hatta şimdi X, Y, Z'ye girip kafanızı karıştırmayayım. Araba diyeyim. Arabayı araba ikiye eşitledik. Daha sonra araba üçe eşitledik bunu da. Daha sonra hepsini bakın. Hepsini bir değere eşitleyeceğiz. Golf'e eşitledik bakın. üçü şu an golf oldu. Şuradan şunu silelim. Şunu da şuraya yapıştıralım. Şimdi araba bir yapalım da şurası. Evet. Şimdi çalıştırdığımızda bakın. Üçü de golf olduğu için bu şekilde yazdı. Çünkü üçünü de eşitledik. Değer atamayı şimdilik bu şekilde gösterelim. Ee, onun dışında çıktı içinde diye bir başlık atmışım. Şuna geçelim. Çıktı içinde derken neden kastediyorum? Hemen görelim. Şurayı yorum satırına alayım önce. Şunları bir yorum satırına aldık. Tekrar aşağı inelim. Şurayı da yorum satırına alayım. Evet, yorum satırına aldık bu ikisini. Ee, şimdi buradan mesela araba diyelim. Araba eşittir golf. Telefon diyelim. Telefona şöyle bir değer atayalım. Ve şuraya gelip print ile, print ne yapıyordu hatırlarsanız, yazdırıyordu ekrana. Print yazdık. Parantezimizi açtık. Print ile yazmak için ne gerekiyordu? Şöyle açıyoruz. Benim arabam diyelim. Boşluk açıp şurada bakın artı işareti dediğimizde şuraya şu golf'ü buraya atamıştık ya araba değişkeni. Arabayı şuraya yazdığımızda bakın karşımıza nasıl bir şey çıkacak görelim. Durun şurayı temizleyeyim, yine en üstte çıksın. Yanlış yere yazdım. Şurayı clear ile temizleyelim önce. Evet. Çalıştıralım. Bakın benim arabam golf diye yazdı. Şu artı işaretiyle sonuna değişkeni ekleyebiliriz. Değişkenimiz araba. Araba golf'e eşit olduğu için golf'ü alıp buraya yazdırdı. Bakın benim arabam golf. Print diyerek aynı şekil benim telefonum diyelim. Yine artı ile telefon dediğimizde şuraya gelip artı çalıştırdığımızda bakın şuraya beni yazdık herhalde. Tekrar çalıştıralım. Benim telefonum iPhone. Yine telefon değişkenini gördü programlama dili, gidip baktı telefon iPhone'a eşit, iPhone'u yazdırdı. Yani mantığı böyle.
Başka bu videoda değişkenler üzerinde durabileceğim, e, yine çıktı üzerinde bir şey daha anlatabilirim. Şöyle x diye bir değişkenimiz var mesela. X'e bir sayı atayalım beş. yediye de bir değişkenimiz olsun. Şuna da üç diyelim. Daha sonra print içinde bunu toplayıp x artı y diye toplayıp yazdırabilirim. Bakın şuradan çalıştırdığımızda bakın üç artı beş sekizi yazdı. Şurayı tekrar yorum satırına alalım. Hatırlarsanız yorum satırına nasıl alıyorduk? üç tırnak işaretiyle. Bakın yorum satırına aldım. X artı y bu şekilde de yazabiliriz. Ya da şurada z deyip x ile y'yi toplarsak ve daha sonra z'yi buraya yazarsak yine aynı sonuca ulaşırız. Bakın sekizi yazdık. Şunlar yani gördüğümüz matematiksel işlemler, değişkenler, e, denklemler dersinde matematiğin denklemler konusunda gördüğümüz e, dersler bunlar. İşte konular. Python basit sintakslı bir dil olduğu için bunları rahat bir şekilde direkt x eşittir beş, y eşittir üç şeklinde yazabiliyoruz. Şunu yorum satırı içine aldık. Şöyle bir şey var. Böyle bir şeyi de bilin. Şunu da göstereyim. Zaten ileriki videolarda üzerinde dururuz. Golf diye arabamızı yazalım. Daha sonra şöyle e, yaşım diyeyim. Yaşım diye bir değişken açayım. Türkçe karakterler kullanmamanızı öneririm. Ş harfi gibi, I harfi gibi. Yaşım. Böyle de bir integer değer verdik. Bakın şuraya integer değer, şuraya string değer verdim. Bunların ne olduğunu şimdilik bilmenize gerek yok. İleriki videolarda anlatacağım. Şöyle şunu print diyerek araba ile yaşımı toplamaya çalışalım. Bakalım ne olacak. Bakın gördüğünüz gibi hata aldık. Integer değer ile string değer toplanamaz birbirleriyle. Bunu da şimdilik gösterelim. Zaten ileriki videolarda daha detaylı bakacağız. Şunu da yorum satırına alalım. Bu videoluk bu kadardı. Ee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Bir de tekrardan söyleyeyim, hatam olmuşsa, anlamadığınız bir yer olmuşsa olabilir. Yani ben bir eğitmen değilim. Aşağıda belirtirseniz hem yardımcı olmaya çalışırım hem de kendimi geliştirmeye çalışırım. İyi günler.